Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ve başlıkta da gördüğünüz üzere bir K abone partisi duyurusu yapıyorum arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz ki biz bir K olduk yaklaşık bir veya iki ay önce. Ben de bu yüzden bir bir K partisi düzenlemek istedim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki biz altı yüze kadar olan partileri yaptık ama devamını yapamadık. Çünkü ben işte dedim ki hani yedi yüz olmuştum. Takipçim dedi ki sekiz yüzde yap. Ee, ben de dedim hani sekiz yüzde yaparım. Sonra işte dokuz yüzde yaparım dedim. Sonra dokuz yüz alınca da hani bin olunca daha büyük bir parti yaparım diye düşündüm. Yani birazcık sarktı. Ama arkadaşlar ben yarın yani pazar saat ikide yani öğleden sonra saat on dört sıfır sıfırda yedi Nisan bir parti düzenleyeceğim arkadaşlar. Bu yüzden gerçekten çok heyecanlıyım. Evi yapmaya başladım. Ee, eski takipçilerim bilir zaten bizim parti düzenimizi. Ben normalde her yüz abone geçince parti yapıyordum. Ama işte bir kısmı durdu. Artık daha çok yani artık daha çok yani her bin abone geçtiğinde parti yapmayı düşünüyorum. Veya beş yüz de olabilir bu. Atıyorum binden bin beş yüze geçtiğimizde veya binden iki bine geçtiğimizde parti yapmayı düşünüyorum. İnşallah bütün hedeflerimize ulaşırız. Ben, beni bir K yaptığınız için çok ama çok teşekkür ederim. Bütün destekleriniz için. Sizi çok ama çok seviyorum. E, adlarınızı ve kodlarınızı aşağıya yazarsanız beni çok ama çok mutlu edersiniz ki ben sizinle arkadaş olayım. Veya size arkadaş isteği, arkadaşlık isteği atıp birlikte arkadaş olup e, ben sizi davet edeceğim bu arada arkadaşlar yarın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sizi çok ama çok seviyorum. Adınızı kodunuzu yazmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.